Bütün değerler tamam. Hazır mıyız?
Girdi mi?
Ee nasıl hissediyorsun?
Keşke annem de beni aldırsaymış. Bu dünyaya gelmek o kadar matah bir şey değil.
Bence de. Ama bir gün ölümle burun buruna gelince böyle düşünmeyeceğimizden eminim.
Hayatta kalma içgüdüsü. Her canlıda vardır.
Annesinin karnında henüz doğmamış bir bebeğin yoktur ama.
Onun bile vardır. Bak bir şey gerekirse...
Tamam, ben ilgileniyorum.
Ben yalnız kalsam daha iyi olacak Sibel, sağ ol.
Canım saçmalama. Olur mu öyle şey? Bu halde yalnız mı bırakacağım seni? Gel yatırayım seni, çorba falan hazırlarım. Hadi.
Ben senin üstünü örtecek bir şeyler bulacağım. Hemen geliyorum. Tamam. Hadi uzan bakayım şöyle. Uzan, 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 uzan. Aynen. Ayaklarını sıcak tut, tamam mı? Ben şimdi sana güzel bir çorba yapacağım böyle sebzeli falan. Yanına da kızarmış ekmek. Sonra bir güzel dinlenirsin. Baban evde yokken evin keyfini çıkar. Ben Derya'yı arayayım, merak etmiştir. Ya nerede bu kız ya? Sabahtan beri açmıyor telefonunu. Çekimdedir herhalde. Neyse sonra haber veririm ben.
Bir şeyler ye de ilacını içireceğim baba.
Ee, çocuğu aldırttığına göre demek ki o it seni istemedi. Ne oldu? Hani seviyordu seni, alacaktı, evlenecekti seninle. Kafasız. Göz göre göre kullandırttın kendini. Bir hafta sonra istemeye gelecekler seni. Kayseri'den bir ahbabım. Yaşı biraz var, üç de çocuğu var. Karısı öldü. Seninle evlenmek istiyor. Ben de münasip gördüm. Ne? Turşunu kuracak değildik ya bu halinle.
Kübra. Hayrola bana mı baktın? Ne oldu?
Babam beni evlendirmeye karar vermiş. Yakında gelip isteyeceklermiş. Hiç tanımadığım yaşlı biriyle. Başka bir şehre gidecekmişim.
Bak Kübra, sen reşit bir insansın. Kimse seni istemediğin kişiyle evlendiremez.
Ne?
Yiğit nasıl böyle konuşursun sen? Nasıl dersin sen bunu bana? Sen benim tanıdığım Yiğit değilsin. Nasıl böyle konuşursun Yiğit? Sen beni seviyordun, sen beni sevmiyor muydun? Ben sizi yapamıyordun, arıyordun, soruyordun, özlüyordun. Her Allah'ın günü yanımdaydın sen benim. Nasıl böyle konuşursun? Ne değişti ha? Bebek mi değiştirdi seni bu kadar? Bu kadar mı korktun aile olmaktan, bağ kurmaktan ha?
Kübra, bunları konuşmanın ne yeri ne zamanı, tamam mı?
Ben seni anlamaya çalışıyorum Yiğit. Diyorum ki babasını kaybetti. Ailesinin başına bir sürü kötü şey geldi ama biz bunları yaşayacak değiliz ya. Belki bebeği görseydin her şey değişecekti. Yüzünü bir kere görseydin değişecekti.
Bak Kübra, bu konuları konuşmanın bu saatten sonra kimseye faydası yok. Yani ben ne koca olmak istiyorum ne baba olmak istiyorum. O yüzden benden sana tavsiye. Sen de istemediğin kişiyle evlenme. Bu işler zorla olmaz, tamam mı?
Peki bir şey sorabilir miyim?
Kübra gerçekten acelem.
Küçücük bir soru.
Sor.
Başka birini mi seviyorsun artık?
Kübra saçmalama. Bak kusura bakma, gerçekten gitmem lazım.
Ee Fikricim, işler nasıl?
Şükür Sadullah abi, iyi. Birkaç tane daha şube açtık. Hepsi tıkır tıkır işliyor.
Kardeşim diye söylemiyorum ama Fikri dedin mi akan sular durur Kayseri'de. Millet nasıl izzeti ikram yapacağını şaşırır.
Şubelerden birinin başına bizim büyük oğlanı getirdik.
Maşallah, maşallah. Üç çocuk vardı değil mi sende?
Ötekiler küçük. Ee, biri yedi, diğeri on iki yaşında. Öksüz kaldılar. Mukadderat. Allah annelerinin mekanını cennet etsin.
Amin, amin. Kübra, kızım sor bakalım Fikri Beyler kahvelerini nasıl alırlar?
Tabii babacığım. Nasıl içerdiniz kahvenizi?
Maşallah. Pek de hanım, pek de mahcup kızımız. Tatlı kahve içelim, tatlı konuşalım. Şekerli olsun güzel kızım.
Tabii efendim.
Ellerinize sağlık. Sadullah abi, ziyaretimiz malum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızın Kübra'yı kendime istiyorum.
Seni tanır güvenirim Fikri. Eh, ne diyelim? Allah mesut etsin.
Allah razı olsun. Yalnız ben bunu bir de Kübra Hanım'dan duymak isterim.
Kübra benim sözümden çıkmaz.
Orası öyle de abi. Gönülsüz olursa zor olur bu iş. Çocuklarımızı emanet edeceğiz. Ee, yarın hepimiz üzülürüz. Sen ne dersin Kübra?
Tabii. Bir yuva kurmayı ben de çok isterim. Ama karnımdaki çocuğun babasıyla.
Ne diyor bu kız Sadullah abi?
Hani aldıracaktın o çocuğu?
Yapamadım baba.
Yahu siz neler konuşuyorsunuz Allah aşkına?
Nasıl aldırmazsın?
Edep yahu. Hamile kıza mı görücü geldik biz de Kayseri'den? Tövbe tövbe, kalk Fikri kalk.
Yahu ben de bilmiyordum.
Bir yazıklar olsun. Boyundan posundan utan.
Tövbe tövbe, bu İstanbul'un çivisi çıkmış.
Nasıl aldırmazsın ulan? Hı?
Ben bunu yapamam.
Sizin kararınız.
Dışarıdakilere bir şey söylemeyin olur mu? Bebeğimi aldırmadım öğrenince zorlarlar beni. Beni sorarlarsa bir şey demeyin. Baba?
Ulan aldıracaksın o çocuğu. Anladın mı?
Aldıramam baba. Zamanı geçti. Çok geç artık.
Doğuracaksın öyle mi?
Baba dur ne olur yapma.
O yetim veletini benim evimde doğuracaksın öyle mi?
Baba bırak. Baba saçımı bırak.
Görürsün sen.
Baba ne olur benim.
Doğuracak.
Lütfen alayım ne olur. Babacığım dur ne olur baba.
Baba kıyma bana da baba.
Seni dışarı sevabına atıyorum. Katil olmayayım diye. Anladın mı? Bir daha kapımı çalmayasın. O veledi de kimden peydahladıysan ona git.
Tamam. Bu anı unutuyoruz. Böyle bir şey olmadı. Bu bir anlık bir şeydi.
Bir anlık bir şey değil. Ben seni gördüğümden beri bu anı hayal ediyorum.
Biz olmayız Yiğit, olamayız. E, benim ardımda bıraktıklarım, senin ardında bıraktıkların... Ya Kübra orada perişan.
Ya bak ben her şeyi yoluna sokacağım, tamam mı? Söz.
Kübra?
Kübra senin ne işin var burada?
Babam beni evden attı Yiğit.
Neden?
Çünkü bebeğimizi aldırmadığımı öğrendi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.